Beni çekiyor. Yatacağım adama.
Bir basar mısın hemen?
Nasıl?
Ya ya ya.
How is the taste?
Sweet. Ezeli. Çok ezeli.
Lezzetli.
Şimdi ne yapmaya gidiyoruz biliyor musunuz? Benim sağlık belgemi almaya gidiyoruz.
<laughs> Günaydın.
Merhabalar herkese.
Bugün cumartesi ve biz vlog çekiyoruz ve bu hafta sonunu vloglayacağız. Ve sesimiz gelmiyorsa çok özür dileriz. <laughs>
Sesimizi duyuyor musunuz?
Daha kahvaltı etmedik, hiçbir şey yapmadık. Merve'nin sağlık belgesini alacağız. Sonra eve gideceğiz, kahvaltı edeceğiz, sonra kahve içeceğiz. Bugün normal geçecek, evde geçecek, dışarıda geçecek birazcık. Yarın da birazcık kalabalık olacağız.
Evet, görüşürüz.
Merve'nin Merve'nin sağlık raporunu aldık. Merve Nur Ekmekçi. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Kore'de bazen büyük marketler olsa bile böyle yerin dibine bu şekilde inebiliyorsunuz.
Merve ve Portakalı çok mutlular arkadaşlar. Bilin istedim.
Yeşil çay falan aldık. Birkaç tane sos aldık. Domates sosu salça yerine kullanıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Marketin içini çekmeyi unuttuk. Gördüğünüzden beri kaç saat geçti acaba?
Gerçekten oldu. üç saatin üzerinde geçti.
Ne üç saati?
dört saat geçti.
Evet dört saat, belki dört buçuk saat.
Evet, ondaydı. Gidip oraya alıyorduk. Şu an saat iki. Kahvaltımızı yaptık, hazırlandık. Birazcık keyif yaptık. Sonra da dışarı çıkıyoruz şu anda.
Evet şimdi kafeye gidiyoruz. Kahve içeceğiz. İkimiz de çok çok yemek yedik. <laughs> Ama çok, evet.
<laughs> Kahvaltıyı uzun yapıyoruz. Seviyoruz kahvaltı yapmayı.
Hem kahvaltı yapmayı seviyoruz hem de çok fazla şey. Hmm, yorgunduk bugün birazcık. Şu gelecek galiba.
Hangisi?
Şu.
Şu değil mi?
Ay ne olur yarın bir tripod alalım ya. Tripod tutmak çok rahat bir şey yani. Gerçekten çok rahat bir şey ve neden almıyoruz bilmiyorum.
Böyle bir şey mümkün mü? Ceza... Ha?
Bu az hali olabiliyor.
Burayı beş tane falan.
Deldireceğim tiramisunu da.
Ay kargolar gelmiş, acaba bize bir şey var mı?
Ya yapamıyorum.
Merve bundan denemek istedi. Bundan deneyeceğiz. Değil mi Merve'şim?
Yes. Çok popülermiş. Merak ettim.
Okay. Inside please. Gir gir içeri. Şu tarafa doğru geçip bir bakalım mı?
Ha. Banana var.
Banana ne olur.
Earl Grey var. Original var. Original mı banana mı?
Öteki ne? Oksusu.
Mısır.
Aa, no no no. Banana.
Banana mı?
Evet.
Okey.
Sıra oluyorlar arkadaşlar ya.
One banana.
Böyle yani Türkiye'de bir makarna için kimse asla böyle beklemez. Onlar oturuyorlar, sıra oluyorlar. Buraya giriyoruz değil mi?
İlk önce buraya girelim, sonra deneyelim.
Tamam. Sen bir şey mi bakmak istiyorsun?
Aynen.
Ne istiyorsun?
Küpe fiyatlarına bakmak istiyorum.
Küpe mi alalım sana? Olur, alalım. Böyle bir şey mi? Güzel aslında o. Dene bakalım. Hop 주세요. Smart.
Sorry.
Nasıl? Bananalı oluşu.
Hmm. Değişik. Normalde hmm. Dışı milföy hamurlu gibi bu sefer bu. Ama ama böyle taze.
Genelde öyle değil mi? Hmm. Isırabilir miyim?
Evet.
Dur. Şimdi bu kafeye geldik. Koş koş düşmeden. Sakin çık, sakin, sakin ol, sakin ol. <laughs> Şimdi ben düşüyormuş.
Ece Reels çekiyor ve bağımlısı oldum. Gerçek anlamda müptelası oldu.
Çekmeyeyim mi arkadaşlar?
Çeksin, çok güzel de yapıyor. Gerçekten müzikler falan harika, okey. <laughs> Ama sürekli beni çekiyor yani. <laughs> Ünlü sendromuna gireceğim. Ece'nin Reels yüzlerinden. <laughs> Ama hiçbir şeyden değil yani. Şimdi az önce dans ediyorum. Gelmiş çekiyor. Sonra ne diyor ki bir de YouTube için.
<laughs> YouTube içinde dans eder misin lütfen?
Merve böyle bir kahve aldı. İsmi Einspänner ve Brown Cheese. Cheese Einspänner. Einspänner. Ee, bunun peynir birazcık tuzlu bir peynir ama bayağı ağır ve yağlı.
Ve ağır bayağı. Nasıl desem böyle şey, evet evet yağlı. Ama güzel.
Evet ama Merve şimdi onu içmek yerine böyle yiyor. Ben de yiyeyim bari.
Çünkü Ece yüzünden.
Hmm. Ama ben kremayla çok sevdim.
Hmm. Şey normalde şeyde de oluyor ya, Croffle'ın üzerine oluyor ya.
Evet. Hmm.
Birlikte sevmedim. Üçünü birlikte sevmedim.
Hmm.
Kremayla cheese'i sevdim. Kremayla kahveyi seviyorum. Ama üçünü birlikte sevmedim.
I see. Ben herkes her zaman olduğu gibi latte içiyorum. Dışarıda.
Hello.
Şimdi bir de Merve'nin detaylarını gösterelim. Biz şimdi çıktık. Ee, Zara'ya gideceğiz. Zara'ya gitmemiz gerekiyor. Çünkü ben bir şey almıştım ve kargoyu oraya söylemiştim. Eve söyleyince bir miktar daha fiyat artıyor. Kargo parası alıyorlar. Ee, kargo parası vermemek için Somyon da bizim eve çok yakın olduğu için a- a- açık adres vereceğim Aküb'e.
Somyan da aynen Kadıköy gibi bir yer.
<laughs>
<laughs> Diye hani şey yapıyor. Yok, Somyan'ı biliyorsunuz.
Biliyorsunuz yani ben hemen söyleyeyim. O işte yakın olduğu için Zara'nın bir mağazası bizim evimize. Biz şimdi oraya gideceğiz, onu alacağız. Birazcık da gezineceğiz, bir şeyler bakacağız. Sonra da evet, aşırı tatlı bir yer var şu an. Şöyle
Ece araba.
göstereyim.
Çarpılma Ece.
Okey. Belki bir şeyler daha bakarız. Bir Daiso'ya falan gireceğiz. Oo, çok kötü durdu.
Ne oldu? Bir şey mi bir şey yaptı?
Ee, neden geçemiyorum?
Niye gitmiyor? Vurdu mu? Bir şey mi vurdu? Allah mıdır nedir gerizekalı ya.
Yani
Buraya kes.
gerçekten <laughs> bırak geçsin.
Dur direkt bakış atacağım adama.
<laughs> Bir basar mısın hemen?
Nasıl? <laughs> Ay sokak çok güzel.
Hem Daiso'nun içini de birazcık görürüz beraber dedik. Çünkü ıslak mendil ve birkaç bir şey daha alacağız galiba.
Evet.
Ondan sonra da eve geçip kendimize yemek yapacağız. Her zamanki gibi. Her cumartesi menümüz aynı. Makarna, böyle soslu, bol soslu makarna.
Ve et.
Ve et.
O da bol soslu.
<laughs> O da bol soslu ve yağına da ekmek bandırıyoruz.
<laughs> Yani hafta içi neden diyet yapıyoruzun karşılığı.
Mükemmel. Hafta içi de yemiyoruz.
Evet.
Ama bayağıdır kim nazar değdirdi söyleyin, kilo veremiyoruz ve acil kilo vermemiz gerekiyor. <laughs> Yani kilo vermemiz acil gerekiyor mu bunu bilmiyoruz. Biz şu an için böyle istiyoruz. Kilo almak istersek alırız. <laughs> Bu şekilde bir düzenimiz var. Aslında biz neden kilo vermek istiyoruz biliyor musunuz? Türkiye'ye döndüğümüzde tatil için ya da başka bir bir şey için çok yemek için şu an kilo vermek <laughs> istiyoruz.
Biz çok yiyeceğiz. <laughs>
Hadi, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hello. Temizleniyoruz. Ateşimizi ölçürüyoruz. Çok iyi.
Kendime böyle bir süveter alıyorum. Zara'ya geldik şimdi Merviş. Kargomu alacağım buradan. Sonra da Daiso'ya geçeceğiz. Şimdi Daiso'ya geldik.
Benim en sevdiğim reyonu görüyorsunuz.
<laughs> Daiso'da böyle her şey var.
<laughs>
Bardak, çanak. Zaten çok fazla insanın vlogundan bence vlogundan görmüşsünüzdür. Ee, yani her şey inanılmaz dışarıya göre uygun fiyatlı. Yani hatta şöyle mesela şu kupalar bin won. bin won şu an için altı buçuk lira falan. Şu kupaların bir tanesi altı buçuk lira. Şu kupalar iki bin won. Yani on iki on üç lira bir tanesi. Türkiye'ye göre de bence uygun hatta. Çünkü her şey genel olarak Çin'den geliyor. Bizim en çok sevdiğimiz, eve aldığımız şey bu. Ama alt, altın yaldızlısını almıştık.
Yaldızlı.
Evet. Çünkü benim en sevdiğim şey. <laughs> Burada kırtasiyelik malzemeler falan da var. Biz niye tabak çanağa geldik bilmiyorum.
Ya baksana öyle ya.
Aynı zamanda şey de var. Neydi, neydi, neydi?
Ne? Temizlik malzemeleri var.
Evet. Abur cuburlar var.
Abur cuburlar var. Ev, her türlü ev ihtiyacınızı karşılayacak şeyler var. Tabak, çanak, ay şey, tencere, tava böyle şeyler var.
Evet.
Böyle şeyler var.
Böyle tavuklar falan satılıyor. Bunlar iki bin won. iki bin won ne kadar ediyor? on üç lira diyelim. Böyle bir öğün şeklinde bir buçuk dakika mikrodalgaya koyulup Kore'nin tavuğunu, yangnyeom chicken'ı doğru söylememiş olabilirim. Onu yiyebiliyorsunuz. O kelimeyi asla söyleyemiyorum. Burada da full abur cuburlar var. Şu an kendimiz ödememize rağmen bayağı bir sıra var. Böyle sokakta bunları koymuşlar. Böyle böyle satıyorlar. Bir de bayağı uygun fiyatlı gibi.
İçeride bunu satıyor.
Gibi alıyoruz şu an.
Günaydın. Bizim de öğrenci kahvaltımız böyle. Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> And hello my friends. Today <laughs> biz gidiyoruz Gwangalli'ye.
Şimdi Gwangalli'ye geldik. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Büyük ihtimalle ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün böyle bir enerji, evde yatmak, yatmalık bir pazar günü ama bugün dondurma yiyeceğiz. Şimdi birazdan yemeğe kadar. Belki kahve içeriz. Bakalım. Sonra da sahilde oturmayı düşünüyoruz.
Let's go.
Karşısı çok güzel gözüküyor ama siz görmüyorsunuz büyük ihtimal. Biz buraya geldik. Çok tatlı bir yer. Kek alabilir miyiz buradan?
Bilmiyorum, sen alabiliriz dedin.
Bence alabiliyoruz.
Cake and your address. Okay, I will do that. Merhaba arkadaşlar.
Allah.
Ece bana biraz da sen tut bakayım dedi. <laughs>
Oraya girmedik çünkü pasta çok büyüktü ve benim istediğim şey dilim bir kekti. Orada yoktu. O yüzden de şimdi gidip dondurma alacağız.
Evet. Sonra da sahile gideceğiz.
Hadi sahile gidiyoruz.
on beş sıfır altı çek çek.
Bilmiyorum. Şimdi dondurma almaya geldik. Burada bir ara B T S'in dondurması vardı ama galiba B T S'in dondurmasını kaldırdılar. Değil mi kanka? B T S'in dondurması kalktı. Bir aylık ya da iki aylık bir şeydi.
O iki ay oldu kalkalı.
Ee, böyle çok tatlı dondurma pastalar var. Ama gerçekten aşırı tatlılar. Ama Koreliler bunlardan çok tercih etmiyormuş, şey oluyor diye. Birazcık bayat oluyor diye. Biz bir kere denemiştik ilk geldiğimiz sıra. Öyle bayat değildi pastalar, dondurma pastalar.
Ama sonunda bence tüketim çok oluyor olabilir.
Aynen ama burada da belki.
Çünkü orası sürekli dolu oluyor.
Ha, çok tatlı yani. Bir doğum günü kutlamak için mükemmel bence.
Evet.
Ay hadi koşarak geçelim. Koş koş koş. Koş. Ben video çekiyorum. <laughs> Allah'ım arabalar geliyor. Gelmediler hala. Hala gelmiyorlar. Okey o zaman.
Sen ne aldın?
Her zamankinden.
Her zamanki ne?
Saranghan'ın
Neli o? Çikolatalı.
içinde çikolata var, cookie var. Bir de e, çilekli bir şey var.
Benimki de şey. Neydi bu?
Cevizli.
Cevizli. Böyle şekerli. Ben cevizli bir şeyler çok sevdiğim için. Aa, deniz çekilmiş.
Kum kokusu çok güzel değil mi? Şöyle ekranı şöyle mi yapsam? Neyse ya. Aa. Neydi? Aa.
Yamuktu.
Yamuktu. Okey.
Size bir şey sordum.
Burada çok yabancı var. Bayağı yabancı couple var burada. Ama Somyon'da hiç yok.
Evet.
Neden? Ben de merak ediyorum.
Yabancılar. Arkadaşlar şurada telefonu görüyor musunuz? Şurada bırakıp <laughs> kaçıp kaçıp gitmiş ya.
<laughs> Aynen.
Bu arada su çekilmiş, bunu dedik zaten. beş yüz kere bunu anlamaya çalıştık böyle. Denizin içinde yürüyoruz şu an arkadaşlar.
Bir zamanlar buralar hep denizli.
Denizde.
<laughs> Ondan sonra su geldi bir anda. Ama tam telefonuma değmedi. Beni çekmiyorsun şu an değil mi?
Çekiyorum. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ne alacağız?
Bilmiyorum, bilmiyorum da bilmiyorum.
İçecek ne alalım?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bu, bu. Niye iki artı bir var? Normalde her şey bir artı bir değil miydi ya?
Hayır ya, bayağıdır.
Aa, bir artı bir.
Kahve o galiba.
Evet.
Kötü müdür?
Latte, grande latte, hazelnut latte.
Şey yok mu ya? Başka bir yerden mi latte alsak? Hı?
Bilmiyorum. Ne istiyorsun?
Burada bir şey kalmamış içecekler gibi ya. Geride hiç içecek yokmuş gibi.
Evet, değil mi?
Normalde çok içecek oluyor. Hadi şunlardan mı alsak? Aa Merve, Ice tea mi alsak?
Aa, evet.
Ay bir şey akıtmışlar buna. Açtım azıcık ama yeteri kadar açmışımdır herhalde.
Okey.
Şişecek.
Sıcak.
Ee,
Başlamak demek. <laughs>
neyse. Ha on saniye.
Okey.
Aa, neyse başla, bir daha başlatırım.
Sıkıntı olmaz ya. Bakın arkadaşlar. Şimdi kimbap aldık. Kimbap yiyeceğiz ve eee, şeftalili iced tea içeceğiz. Ondan sonra da sanırım altı gibi arkadaşlarla buluşacağız. altıya kadar. Aslında bunu yemesek de olur ama yiyeceğiz yani. <laughs> Böyle de bir manzaramız var. Çok soğuk olduğu için.
Polise gitsek şöyle yan yana oturup bunu koyup da şey de yapabilirdik.
Ha, o taraftaydı.
Anyway. Ay.
Ay, ben burada esnedim. Çok fazla soğuk olduğu için dışarıda bir kafeye geldik. Hiçbir şey almadan kafede böyle oturuyoruz şu an.
Ah, ne yapsak acaba? Birazcık oturduktan sonra geri dışarı çıkab- çıkabilir miyiz? Onlar saat dört buçuk, onlar da beşte falan gelse hadi neyse. Altıya kadar ne yapacağız?
Ben tokum bir de şu an.
Aynen. Çok üzücü.
Şimdi bizim yanımıza bizim yanımıza bir arkadaşımız geldi, uğradı otururken.
Can you say hi? Can you say hi to our vlog?
Yeah.
Oh my god, hi.
Merhaba, say merhaba. Merhaba.
Merha.
Ba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Şimdi ar- diğer arka diğer arkadaşlarımızın yanına gideceğiz.
Yeah.
Öyle görüşürüz. <laughs> Yeah.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
<laughs> She's so cute. Görüşürüz orada. What is this?
Kızlara hediye veriyormuş.
Thank you. <laughs> Nedir bu?
Thank you.
Nedir bu? Benim adım tavuk.
What is that?
It's candy. Like uh, we have give candy
White day. Yeah.
Yeah.
from man to woman.
Oh!
Thank you.
They honor ya. White honor.
Pink one is mine.
Of course, blue is mine.
<laughs>
Gerçekten arkadaş.
Thank you.
Thank you.
Kanka ne haber? Kanka, kankacığım.
What's up, kanka?
Ne haber?
Huh?
Kankacığım nasılsın?
How are you?
Yeah, I know, but I forgot how to reply it.
<laughs>
İyiyim.
Yem. Sen nasılsın?
Okay. Ben de iyiyim.
<laughs> Ben deyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim kankacığım benim.
Okey kankacığım. Biz hala Aydın'ı bekliyoruz. Şimdi eve geldik. Böyle yürüyoruz. Çünkü bizi dışarıda beş kişi oturmamıza izin vermediler arkadaşlar. O yüzden eve yürüyoruz. Evde chicken falan yiyeceğiz. Sonra belki Türk kahvesi falan içeceğiz.
I, I thought you're you guys going there.
Öyle işte. Merve Nur.
Hello.
This is your vlog.
Evet.
<laughs>
Benim. Ama hiç ben gözükmüyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi görüşürüz.
He, he was really, really, really good at speaking.
Şimdi bunları bunu almış bize olsun görmek isterseniz diye.
I really shocked. Really, like speaking Southern accent.
Merve'ninki de orada. Merve'ninki de benimki aynı büyük ihtimal. Lollipop almış. Çok tatlı ama.
What?
Şu an böyle oturuyorlar. Ay, ev çok dağınık mı acaba? Ne haber? Sorry. <laughs> Şimdi
Oh,
Yeah.
tavuklarımız geldi. Biz tavuk yiyeceğiz.
I'm just trying to, yeah, I can't find similar word. <laughs>
No, don't.
Şimdi tavuklarımız geldi. Bunları şey yapalım, kolalarımızı ve tavuklarımızı yiyeceğiz.
Ya.
Bir dakika, şimdi açalım da öyle gösterelim. Bu değişik bir yeni şeymiş.
Stress.
Patates kaplamalı tavuk.
Yam yam chicken söylemediniz mi?
Hayır, acıdır diye bunu deneyelim dedik.
Neden? Hayır, acı değil ama seviyordu. Okay, okay.
We will try new things. Bu bizim her zamanki en sevdiğimiz turşu tabii ki de. Bu da değişik bir sos. Açar mısın kankacığım?
Acayım canım.
Tamamdır. Kolalarımız da hazır. Ah, Ece, can you bring something to put this one? Huh?
Okay, please drink it.
Actually, do you know the origin of this cup? What, what can I say? The cup dish?
Espresso?
Okay.
No, cup dish.
No. No.
You have to pour it here and make it cold and you can drink it.
Uh-huh.
Mm.
Ah.
Oh, no. In our case, it's not like that. You should drink with this one.
Okay.
You can make it <sighs> like this. Do it.
His is the same as mine, right?
Yeah.
It's too it's scary like.
Yes, yes. No.
Koreans do not drink hot, right?
Yeah, yeah, yeah.
How is the taste?
Sweet.
맛있다?
Lezzetli. Çok lezzetli.
<laughs>
Lezzetli. <laughs>
Hmm. Lezzetli.
Look at him.
Kankacığım.
Kankacığım.
Hmm.
Kankacığım.
Çok lezzetli.
Aa, afiyet olsun kankacığım.
Oh.
<laughs>
Evet, tamam tamam.
You should <laughs>
<laughs>
Sen
tamam tamam.
Tamam tamam.
sen denedin değil mi önce?
Өте ұнады.
<laughs>
Çok. <laughs>
Çok.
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 Çok 좋아요.
Çok 좋아요.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Okay.
Sen beğendin mi?
Beni göstermeyin.
Bu Okay, okay.
Tamam.
Arkadaşlar şurada
Şöyle.
Mm.
<laughs>
It's like a hot chocolate, right? Something like that. I don't know.
Hot chocolate?
Yeah.
Görüşürüz.
One.
Is it really?
Isn't it?
It's really hot chocolate?
Like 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 hot chocolate, no?
No, it's like from heaven.
Yeah.
This is gift from Allah.
Aa.
Good.
<laughs> Arkadaşlar, e, Hyunsu, benim adım tavuk, e, tavuk pardon.
Ciddi kalamıyorum. Benim adım tavuk. Tavuk.
E, şey, Müslüman olmak istiyor galiba. Benim adım Allah. Ay tövbe aşağı Allah'ım ne diyorum ben.
Hayır, Allah'tan bir hediye diyor.
Allah'tan Türk kahvesinin Allah'tan bir hediye olduğunu düşünüyor arkadaş.
Allah'tan bir hediye diyor Türk kahvesi için.
Please tell them I don't have any religion.
O hayır, bunu söylemeyeceğim. <laughs>
Burayı keseceğiz.
Ee, ondan sonra şimdi biz kapayalım dedik artık.
Hmm.
Bitsin bu <laughs> vlog.
Evet.
<laughs> İşkence mi?
Yok ben şu yani
Bu ne diyorlar?
şurayı kapatmaya çalışıyorum iki saattir.
<laughs> Tamam, şimdi bu e, bitsin artık istiyoruz.
Okey. Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Bye bye.
Abone olun ve beğenin.
Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Bye bye.
Bye bye.
Wow.